Merhabalar, Dinç Yaylalıer bizimle. Dünya Yoga Günü'nde burada bizimle olduğu için öncelikle ona teşekkür ediyoruz. Az önce çok etkileyici, çok güzel bir konuşma yaptınız Dinç Bey. Birazcık kendinizden bahsetmenizi rica edeceğim.
Ben Yeditepe Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Uzun yıllardır insan psikolojisi çalışıyorum. Dolayısıyla psikoloji, felsefe yoğrulup nasıl insanların günlük hayatlarına kendilerine bir kılavuz olarak kullanılabilir? Bu konuda kafa yoruyorum vaktimin erdiği kadar.
Ağzınıza sağlık, çok güzel bir konuşma oldu. Peki genel olarak anlattıklarınızdan da yola çıkarak, genel olarak dinleyicilerimize de dayanarak insanlara, bizlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Efendim pardon. Unutmuş olmayalım. Sevgili kardeşlerimiz Esra Hoca, Özlem ve de Lurdes Hoca'nın imza kitapları var.
Bence bütün yıllardır düşündüğüm şey şu, netice insanın iyi insan olması, bu bunda yolu hangi öğreti ışığı altında olursa olsun önemli olan sonuca bakmak.
Hani oradan gidip hem kitaplara bakıp imzalayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Sizler için buradalar. Haberiniz olsun.
Yani bu bir tasavvuf olabilir, kabala olabilir, herhangi bir başka öğreti olabilir, hatta ateizm olabilir.
Çok teşekkür ediyoruz. Programımızda bir yer değişikliği yapıyoruz şimdi.
Ne olursa olsun önemli olan insanın değerleriyle yaşaması, diğerlerinin sınırlarına dikkatli olması, kul hakkı yememesi ve kendine yapılması istemediği şeyi başkalarına yapmaması.
Burcu Mısırlı Yin Yoga için burada hazır kendileri. Yin Yoga için sizleri de yavaş yavaş alanımıza alabiliriz.
Bu neticeyi ne eğer onlara sağlıyorsa o öğreti ışığı altında yürümeleri.
Bilmiyorum Murat, yağmur beni hiç rahatsız etmiyor. Sizi de etkilemiyor diye düşünüyorum. Hava çok güzel çünkü.
Çok haklısınız. Çok doğru söylüyorsunuz.
Sizleri yavaş yavaş buraya alabiliriz Yin Yoga için.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben de size teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Burcu Mısırlı.
Sağ olun.